Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran, Ortadoğu Haber Merkezi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Halid Halife'nin özellikle Suriyeli yazar, senarist kendisi vefat etti. Ee, onun hakkında ben e, yazılarım var. Bu videoyu izleyenler açıklamalar kısmında en aşağıda bulacaklardır. İsteyen Google'a yapıştırıp bu yazılarımızı okuyabilir. Ee, kendisinin Esed'in Suriye'si üzerine bir kurgu La Sekakine fi Metabihil Hazil Medine. Bunu ben bu konuyla ilgili çalıştım iki bin yirmi ikide. iki bin yirmi üçte de Halid Halife, Halife'nin El Mevtu Amelün Şakın, Ölüm Zor Bir İş. İşte Şam'dan Halep'e kadar babalarını götürüyorlar. İşte o süreç içerisinde şu rüşvet falan Esad dönemini anlatıyor arkadaşlar. Evet, şimdi Halid Halife'nin özellikle Şam hakkındaki yazısını okuyalım. Bir zamanlar cezbedici olan kokular buharlaşıp gitmiş, geride anlaşılmaz bir sessizliğin ve süregelen bir beklentinin ağırlığı altında acınası bir şehir bırakmıştı. Turistlerin Şam'ı şu anki haliyle ziyaret etmesi ne büyük bir çılgınlık. Onları boyunlarında kameralarla on üç yıllık bir savaştan çıkanların yüzlerine hayretle bakarken, mis kokulu baharatları içlerine çekerken ve eski şehrin barlarında sabahın erken saatlerine kadar eğlenirken hayal ediyorum. Bu fikir akla hayale gelmeyecek bir fantazi gibi geliyor. Her gece tarifsiz kabuslarla uyanıyorum. Kesik kafalar, çocukların boğazını acımasızla, acımasızca kesen bıçaklar, tarihin en eski şehri olduğu söylenen Şam adlı bir yabancı şehre vardıklarında, can, vardıklarında cansız düşen kuşlar. Ama yine de her geçen gün yollarında dolaşıyorum. on üç yıl önce dünyanın dört bir yanından gelen dostlarımı ağırlamayı hiç bırakmadığımı, ziyaretlerinin bana sonsuz mutluluk getirdiğini hatırlıyorum. Sessizliğin açığa çıkarmaktan çok daha fazlasını gizlediği bu büyüleyici, sessiz şehirde doğaçlama aktiviteler yapardık. Akşamın geç saatlerinde ise dalıp bin bir konuyu tartışarak kendimizi uyuşuk hissettiğimiz anlar bulurduk. Hala bu kabus, kabusların ortasındayken arkadaşlarımın ziyarete döndüğünü hayal ediyorum ve onları karşılamak için havaalanına koşuyorum. Ama havaalanının Şam ile Tahran ve Bağdat gibi müttefik başkentleri arasındaki gizemli uçuşlar dışında yıllardır kapalı olduğunu fark ettiğimde kahkaha atıyorum. Kargoların durumu belirsizliğini koruyor. Ancak savaş malzemelerine benzemesi tahmin yürütmeyi gerektirmiyor. Sadece Kahire ve bazı körfez ülkelerinden Suriye vatandaşlarını taşıyan birkaç uçuş. Nisan ayında bir gün şehir tipik bir bahar görünümüne uyandı. Radyo yeni bir alçak basınç sistemini duyurdu. Ancak kuyrukta bekleyenler aldırış etmedi. Çamurlu yollarda yürümeye alışmışlardı ve bu zahmetten hiç de rahatsız değillerdi. Arabamın benzini çok az. Bir iki yolculuk için yeterli. Önemli değil. Bir çözüm bulurum. Komşularım akrabalarını paylaşır, arabalarını paylaşır, bekleme süresini birlikte geçiririz.
Sonsuza dek kaybolmuş bir şehir, anılar iç içe geçiyor. Şam'ın yirmi, otuz ve kırk yıl önceki görüntüleri. O şehir yok oldu, sonsuza dek kayboldu. Bir zamanlar cezbedici olan kokuları bile buharlaştı. Geride anlaşılmaz bir sessizlik ve bitmek bilmeyen bir beklentiyle dolu zavallı bir Şam kaldı. elli yıldır onu doğal akışına döndürülebilecek bir olayın özlemini çekiyor. İnsanın sayısız katman ve yüze sahip bir yerin çeperinde yaşadığı, şehrinin gerçeğini ararken avuç çizgilerini ve yüz ifadelerini dikkatle incelediğini fark etmesi. <clears throat> Bir dakika arkadaşlar, özür diliyorum, kaydım. Yürek parçalayıcı. Birçok kişinin yok, yok olmasını istediği bir gerçek. Düşmanların Şam kadar şiddetle arzuladığı ve peşinden koştuğu bir yere hiç tanık olmadım. Sonunda onu yönetenler gücünü hissettiler ve yenilerek ayrılmak zorunda kaldılar. Asıl soru şu: Şam'daki mezarınız dayanacak mı yoksa yok olacak mı? Bir şehrin yüzyıllardır hem, istila, hem istilacıları hem de hayranları cezbetmesi tuhaf bir denklemdir. İlki bitmeyen, bil, bilmeyen bir yok etme arzusuyla hareket ederken, ikincisi her konuştuklarında gözyaşları eşliğinde uzun bir sessizliğe gömülür. Yıllardır karanlığın hüküm sürdüğü, insanların geceleri cep telefonlarının zayıf ışığına güvenerek sokaklarda gezindiği, Şam'da hayal bile edilemeyecek manzaralara tanık oluyorum. Bu arada Yunus Turna hocama teşekkür ediyorum. Sağ olun. Derin bir acı ve üzüntünün yaşandığı, evlerin terk edildiği, çevre mahallelerin ve alanların tahrip edildiği, yarasaların yuva olarak kullanıldığı bir şehir. Savaş, kuyruklar ve üzüntüyle boğuşan Suriyeliler kaçınılmaz sonlarını bekliyor. Karanlık sıradan bir varlık haline geldi. Artık içimizde öfke uyandırmıyor. Şam bin dokuz yüz yedide altın tramvaylarıyla, tramvaylarıyla övünerek elektriği ilk şehirlerden biri olarak gururla kucaklamasına rağmen ışık ve elektrik hayatımızın hiç parçası olmamış gibi koşullarımızı yönlendiriyoruz. Sanki taş mağaralarda yaşıyormuşuz gibi belki lükslerin tadını çıkarırken bile izolasyondan sıyrılıyoruz. Yazı projelerimizi tartışıyor, yeni romanlar ve resim planlarımızı paylaşıyoruz. Karşılığında dostlarımızla tiyatro çalışmaları, romanları ve filmleri hakkında bizi bilgilendiriyor. Genç yazarlarla seanslar düzenleniyor. Sinematik senaryolar yazmalarına ve ilk metinlerini geliştirmelerine yardımcı oluyoruz. Pillerin ışığıyla aydınlanmış, işe dalmış bir şekilde dış koşulları beklemiyoruz. Bizler bu çorak toprağın çocuklarıyız. Karanlığa ve zulme göğüs geriyoruz. Ancak bu iğrençliğin ortasında şehrimizin büyüleyici bir ikon gibi parladığını, zamanı gelsin ve geçmişinin kalıntılarından yeniden doğsun diye sabırlı olmamız gerektiğini anlıyoruz. Halid Halife, Suriyeli romancı ve Nefretin Övgüsü ve Kimse Mezarlarının Başında Dua Etmedi adlı eserlerinin de yazarıdır. Evet arkadaşlar, Halid Halife gerçekten ben çalıştım. Türkiye'de onun özellikle çevirisini bir arkadaşımız yaptı sağ olsun. Kendisi Şanlıurfa Üniversitesi'nin öğretim üyesi.
Ve e, o, o roman hakkında da, onun kitapları hakkında da çalışmaları Türkiye'de yapmış birisiyim. Dolayısıyla bu açıklamayı e, bırakıyorum videonun açıklamasına. Oradan bakabilirsiniz. Google'a koyup bakabilirsiniz çalışmalarını Halid Halife ile ilgili. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.